Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim kanalımdayız. Arkadaşlar bugün ne yapacağımızı düşünüyorsanız bugün sahura kalkacağız. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ama Buğlem kalkamayacak. Ya nedenmiş? Ben de kalkmak istiyorum. Kardeşim ama sen daha küçüksün. Bu ne, ben de kalkmak istiyorum. Kardeşim. Ya bak mübarek gün. Şimdi ağzının üstüne çıkacağım. Anne bana sataşıyor bu ya. Hadi kavga etmeyin çocuklar. Of ya of. Hep böylesiniz zaten. Ee, arkadaşlar biz e, ben Buğlem'i banyo yapıp e, videoyu açtım ya, o yüzden videoda banyo yapmayacağız. O zaman Buğlem hadi ben senin sütünü hazırlayacağım. Sonra da e, sonra da yatağa, tamam mı? Ya anne ya ben ben e, şey sahura kalkmak istiyorum. Kızım. Of tamam. Gel kardeşim, o zamana kadar da biz ee, şurada oturalım gel. Ben de gidip hemen hazırlayayım. Ben telefona bakayım ya. Ben de gecelikleri giyeceğim. Şöyle. Ne giysem ki? Bunu giyeceğim. Çünkü zaten alışverişe gitmedik. Daha bir şeyler almadık. Ne yapıyorsunuz burada? Baba sohbet ediyorduk ya kardeşimle. Ama ya abla ben de sahura kalkmak istiyordum. Kardeşim bak konuştuk. Sen daha küçüksün. Büyüyünce tutarsın zaten. Yani kızım. Oh Instagram'a gireyim. Oh ne güzel be. Ay telefonum yere düştü. Ne oldu? Baba telefonum yere düştü de. Ya zaten senin elin sakar olmasa şaşarım.
Oh be, geldim sonunda. Kızım hadi yatağa. Anne ben yatmak istemiyorum. Kızım hadi mecbur. Tamam ya. Hadi emzini çıkart. Tamam dur çıkartayım. Şunu biraz içeyim. Tabletimde Instagram'a gireyim bir de. Kızım hadi çabuk iç. Aa, Rossi burada uyuyakalmış. Rossi, Rossi. Aa, efendim ya, beni rahatsız etmeyin. Rossi ama e, böyle mi uyuyacak? Uf, tamam ben de burada uyuyorum. Burası daha rahat. <laughs> Anne bitti ama ben e, şey uyumak istemiyorum. Kızım hadi mecbur. Hı. Anne bana masal okur musun? Baban okusun kızım. Tamam. Hadi. Babamı bekliyorum burada. Tamam kızım. Şey böyle ben masal okuyacak mısın, tamam mı? Tamam. Masal kitabını alayım geleyim. Dur. Masal kitabı neredeydi? Aşağı katta mıydı? Neredeydi? Ha tamam hatırladım. Dur şurada bir yerdeydi. Şu çekmecelerde. Ay ben de şuraya nereye oturabilirim? Abla şuraya oturuyorum yanına. Tamam kardeşim. <clears throat> Ben ne yapabilirim ki? Buldun mu? Yok şu an bulmaya çalışıyorum. Tamam. Aha da buldum. Buradaymış. Tamam ben burada geziyorum. Ay telefonumu alayım. Instagram'da ay işte Instagram demişim. Buğlem'in kanalını ne, ne kadar izlenmiş ona bakacağım. Tamam. Arkadaşlar şu an bakıyorum. Ben arkadaşlar ben de şu an ee, Buğlem'e kitap okuyacağım. Sonra da ee, şey biraz uyuruz. Yok. Banyoya gireceğim ben. Ee, sonra da yemeğe falan hazırlarız sofrayı. Tamam.
Ben geldim. Baba, burada mıydın? Evet, buradayım. Rossi, oradan çekilebilir misin? Ya nereye yatacağım? İstersen benim yatağıma yatabilirsin Rossi, sorun yok. Tamam geleyim. Hop. Ay. Yamadım. Çekilin bir ya. Ben hmm, burada uyuyacağım. <laughs> Tamam. Hop, buraya oturayım. Ben işte telefona bakayım. Biraz su iç. Ay, su içecektim yanlışlıkla. Oruçtayız. Okuyorum. Baba oku ya. Tamam. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde Buğlem diye bir kız varmış. Aa, aa, beni tanıtıyorlar. Evet kızım. O Buğlem'in bir evi varmış. Allah Allah. YouTube kanalı da varmış aslında. Orada bir sürü videolar çekiyormuş. Ve çok beğeniliyormuş. Ama bazı videoları hiç izlenmiyormuş. Aa, abla, ay anne, ay baba, e, beni tanıtıyor bu. Evet kızım. O yüzden üzülüyormuş. Ee, bu ne yazıyor ya? Hı, tamamdır. Sen gözün kör herhalde. O yüzden üzülüyormuş. Ertesinden bir gün uyumak istememiş, akşammış ama. Annesi zorla ama uyutmaya çalışıyormuş. Çünkü erken yatıp erken kalkması gerekiyormuş. Okula başlayınca erken kalkıp erken yatmasına daha şey olabilirmiş. Ertesi gün kahvaltı yaptıktan sonra tavşanıyla oynamaya gitmiş.
Uyudu bile. Neyse ben de şuraya koyayım. Ben sessizce gideyim. Sessizce, sessizce. Şurayı da kapatayım. Şurası yansın, korkuyor. Tamam, ben böyle mi uyutturdum. Tamam baba, ben de şöyle bakayım. Ya ben biraz daha telefona bakacağım şu yatağın içine girerek. Tamam kızım. Gosi de burada uyuyor ya. Ne yapıyorsun? Ya işte demiştim ya, Buğlem'in e, kaç izlenmesine bakıyorum. Tamam, ben biraz e, işte aşağıya iniyorum. Banyoya gireceğim. Tamam. Gireyim şöyle. Ya da biraz hava alayım sonra girerim. Ay. Dur. Saat kaç? Ha, tamam. Daha saat daha dört saat var. Sonra. Bakayım ya. Hava da soğuk biraz ya. Ben içeriye gireyim. Ay dur, yastığı şöyle düzelteyim. Yastığı şöyle düzelt. Tamam. Ben banyoya giriyorum, tamam mı? Tamam. Bana neden soruyor? Tamam ya. Dur, telefonumu da alacağım. Bir şey falan olur. Hani telefonumu neden alıyorum? Tövbe tövbe. Hadi ben gidiyorum. Ya bana neden soruyorsun? Anlamadım da. Ya bir sorayım dedim ya. Hadi gidiyorum ben. Oh be, geldim. Burası da biraz korkutucu ama yani ışık ışık şu anlık yok. Işıkları, elektrik şeyi yok. Dur banyoya gireyim şöyle. Şurada havlu ne olacaktır? Vardı şurada bir yerde havlu. Ne yapacağım? Havlu yok. Tamam, şurada ay, şampuan. Şampuan alayım şöyle. Tamam. Banyo olayım dur.
Control and I'm tired of talking. Feel myself saying the same old things. Love's important. Don't wanna lose, don't wanna lose you this way. I, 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 I. Feel like we about to break up. I, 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 I. Just wanna kiss and make up one last time. Touch me like you touch nobody. Put your hands all up on me. Tired of hearing sorry. Kiss and make, kiss, kiss and make up. How about we leave this party? 'Cause all I want is you up on me. Tired of hearing sorry. Kiss and make, kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up. Kiss and make, kiss, kiss and make up. 아직 너를 못 떠나고 원하고 있는 건지 언젠가는 끝날 걸 변할 걸 알지만 고장난 우릴 다시 고쳐볼 수는 없을지 아무런 말도 넌 하지마 마지막은 없어. Feel like we about to break up. Just wanna kiss and make up one last time. Put your hands all up on me. Tired of hearing sorry. To make kiss, kiss and make up. How about we leave this party? 'Cause all I want is you up on me. Tired of hearing sorry. To make kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up. To make kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up. To make kiss, kiss and make up. 뭐가 되건 다 필요 없어 너면 됐어. So tell me, can we work this whole thing out? Work this whole thing out. 날 처음 만났던 설레던 순간 그때처럼. So tell me, can we work this whole thing out? Work this whole thing out. Kiss, kiss and make up. Touch me like you touch nobody. Put your hands all up on me. Tired of
Oh be, rahatladım. Yukarıya çıkabilirim artık. Hadi çeşmem açık kaldı. Yok, ses geldi onu. Hemen e hop geldim. Ben banyo yaptım. Banyomu yaptım. Tamam. Ee, ben de baktım her şeye.
Arkadaşlar sizi bir şuraya koyuyorum. Ben makyaj yapacağım. Ay makyaj yapmışım işte. Şuraya oturacağım, dinleneceğim biraz. Tam e, sahura kaç saat kaldım? Hmm, iki saat falan. Tamam. Benim e, benim e, banyo yapmam herhalde iki saat sürdü. Evet. Dur ben de telefona bakayım biraz. Benim telefonda dur. Tamam ben de telefona bakacağım zaten. Arkadaşlar sizi nereye koyabiliriz ki? Dur çiçeği şuraya alacağım. Tamam. Size şuraya koyuyorum. Telefonumu alıp biz de biraz izleyeceğiz. Ay ben ne ara yattım? Evet dur. Ben telefona bakacaktım. Telefon gömüldü benim de. Şöyle bakayım. Ben en iyisi burada bakayım. Ay birisi arıyor. Alo. Sabah ay akşam akşam kim arıyor? Aa annem annem. Kaynanam arıyor. Ya arkadaşlar abartıyor böyle. Tamam tamam annem annem. Alo anneciğim. Anne neden aradın? Ya orucunu orucu oru konuşamadım. Ee, şey için aradım ya. Hmm, neydi unuttum. Ya anne. Ya tamam tamam kapat kapat. Kapatıyorum bak sonra yüzüme kapattı deme. Ya kapat dedim. Kapattım. Ay ben neden telefonu bırakıyorum? Ay çok güzel. Kim arıyor yine? Alarm çaldı ya, alarm. Bu saatte neden alarm kurdun? Ya yanlışlıkla kurulmuş. Tamam. Bu ne? Seni kim arıyor? Teyzem. Ay işte ablam. Ha, tamam. Abla. Alo, ne yapıyorsun? İşte e, abla hmm, oruç tutacağız. İki saat kaldı oruca. Kalktık.
Hmm, biz de orucu bekliyoruz ya, aynı. Çocuklar ne yapıyor? Buğlem uyudu. Hmm, Buğlem uyudu. Fatma Nur ve Efe telefona bakıyordu. Biz de telefona bakıyoruz. Ha, anladım. Tamam ya, sormak için aramıştım. Tamam, görüşürüz abla. Görüşürüz. Tamam.
We haven't talked all morning. Bang my head, bang my head against the wall. I'm scared I'm falling. Losing all, losing all my control. And I'm tired of talking. Feel myself saying the same old things, but this love's important. Don't wanna lose, don't wanna lose you this way. I, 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 I. Feel like we about to break up. I, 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 I. Just wanna kiss and make up one last time. Touch me like you touch nobody. Put your hands all up on me. Tired of hearing sorry. Kiss and make, kiss, kiss and make up. How about we leave this party? 'Cause all I want is you up on me. Tired of hearing sorry. Kiss and make, kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up. Kiss and make, kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up. Kiss and make, kiss, kiss and make up. 아직 너를 못 떠나고 뭘 하고 있는 건지 언젠가는
Evet arkadaşlar, geldik. Hmm, şimdi ben kahvaltı hazırlayacağım. Ne kahvaltı demişim. Siz oturun şimdi. Tamam annem. Oturalım. Ben de hemen yemek hazırlayayım. Ee, ne, ne yersiniz? Ya annem, e, şey, sandviç yapsana. Tamam, sandviç yiyelim. Sucuk alıyorum. Bir de bundan alıyorum. Herkese yapıyorum o zaman. Tost gibi yani. Şimdilik şunları alayım. Şöyle. Tamam, bunu fırına veriyorum. Tamam, o pişene kadar öbürlerini yapalım biz de.
Hemen bunu da yapalım.
우릴 다시 고쳐볼 수는 없을지 아무런 말도 넌 하지마. 마지막은 없어. Feeling we about to break up. Just wanna kiss and make up one last time. Touch me like you touch nobody. Put your hands all up on me. Tired of hearing sorry. So make kiss, kiss and make up. How about we leave this party? 'Cause all I want is you up on me. Tired of hearing sorry. So make kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up. So make kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up. So make kiss, kiss and make up. 뭐가 되건 다 필요 없어 너면 됐어.
So tell me, can we work this whole thing out? Work this whole thing out.
날 처음 만났던 설레던 순간 그때처럼.
So tell me, can we work this whole thing out? Work this whole thing out.
Kiss, kiss and make up. Touch me like you touch nobody. Put your hands all up on me.
We haven't talked all morning. Bang my head, bang my head against the wall. I'm scared I'm falling. Losing all, losing all my control. And I'm tired of talking. Feel myself saying the same old things, but this love's important. Don't wanna lose, don't wanna lose you this way.
I, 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 I.
Feel like we about to break up.
I, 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 I.
Just wanna kiss and make up one last time. Touch me like you touch nobody. Put your hands all up on me. Tired of hearing sorry. So make kiss, kiss and make up. How about we leave this party? 'Cause all I want is you up on me. Tired of hearing sorry. So make kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up. So make kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up. So make kiss, kiss and make up.
아직 너를 못 떠나고 뭘 하고 있는 건지 언젠가는 끝날 걸 떠날 걸 알지만
고장난 우릴 다시 고쳐볼 수는 없을지 아무런 말도 넌 하지마. 마지막은 없어.
Feeling we about to break up. Just wanna kiss and make up one last time. Touch me like you touch nobody. Put your hands all up on me. Tired of hearing sorry. So make it kiss and make up. How about we leave this party? 'Cause all I want is you up on me. Tired of hearing sorry. So make it kiss and make up. Kiss, kiss and make up. So make it kiss and make up. Kiss, kiss and make up. So make it kiss and make up. 뭐가 되건 다 필요 없어 너면 됐어.
So tell me, can we work this whole thing out? Work this whole thing out.
날 처음 만났던 설레던 순간 그때처럼.
So tell me, can we work this whole thing out? Work this whole thing out.
Kiss, kiss and make up.
Touch me like you touch nobody.
Put your hands all up on me. Tired of hearing sorry. So make it kiss and make up.
How about we leave this party?
'Cause all I want is you up on me. Tired of hearing sorry. So make it kiss and make up. Kiss, kiss and make up. So make it kiss and make up. Kiss, kiss and make up. So make it kiss and make up. Kiss and make up.
How about we leave?
So make it kiss and make up.
뭐가 되건 다 필요 없어 너면 됐어. So tell me, can we work this whole thing out? Work this whole thing out.
날 처음 만났던 설레던 순간 그때처럼.
So tell me, can we work this whole thing out? Work this whole thing out.
Kiss, kiss and make up.
Touch me like you touch nobody.
Put your hands all up on me. Tired of hearing sorry. So make it kiss and make up.
How about we leave this party?
'Cause all I want is you up on me. Tired of hearing sorry. So make it kiss and make up. Kiss, kiss and make up. So make it kiss and make up. Kiss, kiss and make up. So make it kiss and make up. So make it kiss and make up.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bugün Buğlemsiz bir şey kapatıyoruz. Buğlem uyuyor çünkü. Arkadaşlar şu an saat dört geçiyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu tarz videolardan isterseniz abone olup like atabilirsiniz. Zil, zil tuşuna da basmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada size e, bir şey söyleyeceğim. E, e, bin abone oldu, yani bir, bin abone olacağımıza, yani bir abone gel, bin abone gelirse yüzümü göstereceğim.
Evet arkadaşlar. Gerçekten yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Ee, şu anlık hiç yani bin abone e, bin abone yaparsanız kanalımı e, yüzümü göstereceğim gerçekten. Sözümü tuttum. Söz. Evet arkadaşlar. <laughs> O zaman bu videonun da sonuna geldik. Bay bay deyip kapatıyoruz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bulaşıkları da sonra toplayacağım arkadaşlar. O zaman bay bay deyip görüşürüz. Arkadaşlar bir son bir şey daha diyeceğim. Hani ben şarkı şarkı yani o kadar çok şey olmasın diye şarkı açtım yaptım ya. O şarkı hmm, Queen'in de Queen ablanın yani. Ee, onu da like atmayı unutmayın. Yani ben işte öyle ondan açmıştım. Çok severek izliyorum onu da. O zaman görüşürüz. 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 Görüşürüz.